Bakayım bu ne? Ay, yeni fragman değil mi bu?
Don't worry! I'm gonna cushion our fall with this water bucket!
Gerçekten bu tarihin en kötü filmi falan geliyor ya. Ama pandalar tatlı olmuş.
In the overworld,
Abi şu insanları koymak yerine sadece animasyon yapsalarmış olacakmış yani. Gerçekten yani.
anything you can dream about, you can create.
So they built all this?
Yeah, most of it.
Hola.
Jason Momoa mıydı? Bu adam burada ne işi var mesela yani? Neden?
That thing doesn't understand a word you're saying.
We're talking.
Life here was perfect. Until one day, Flint and Steel, we came across the Nether.
Değil mi? YouTube'daki parodi videolarına benziyor.
A place with no joy or creativity at all.
4 Nisan'da çıkıyor.
You! What are you making? Oh,
Animasyonları çok iyi olmuş ya. Kahretsin, gerçekten insan koymasalarmış keşke.
If they get their way, this beautiful world and everything in it will wither and die.
Vaya con Dios. It means goodbye, brother.
No, it doesn't.
Don't look at her. It does.
If we want to save this world, creativity is key to survival.
Now what?
Elytra wingsuits.
Bye-bye. Those things work, right?
Absolutely. Coming in hot!
I got something for you.
I love Blue Isles.
Ya fan-made bir şey gibi gerçekten ya. Ben daha fazla izleyemeyeceğim sanırım. Bitmiyor da ya. Ghost balonları ne peki gerçekten?
Oh my gosh, I'm so salty.
Bunlar çok popüler kültür sömürüsü. Dedim ya, yeni çıkan her şey hep öyle yani. Eski filmler, eski diziler, eski animasyonlar yok yani. Bu ne yani şimdi? Bu yani şaka mı bu?
This place makes no sense.
Ya bu kadar emek verilmiş animasyonlara falan ve yani live action yani.
Let's do this.
İğrenç görünüyor.
They want me to fight the chicken?
Chicken jockey!
İşte şurada mesela gerçekten Steve'i de görsek animasyon olarak. Ya animasyon olsa tamamen çok güzel. Winx'in fragmanı mı? Winx'in de bir şeyi çıkıyor.
Animasyon Winx mi? 2025 devrim yılı. Ben işime bakıyorum ama oyuncu adamım. Ne yapayım Minecraft filmini? Ben Witcher'ı bekliyorum.